E-Ticaret Türkiye etkinliklerinin dördüncüsü için bugün Ankara Kolektif House'tayız. Kas ve iş ortakları sponsorluğunda gerçekleşecek olan E-Ticaret Türkiye etkinliklerine hepiniz hoş geldiniz. Nasıl geçiyor etkinlik sizce?
Harika geçiyor. Zaten sizle çalışıyoruz, iş ortağınızız. Keyifli geçiyor şimdilik.
Ankara'ya böyle etkinliklere çok ihtiyacımız var. Hem partnerlerimiz hem iş danışmanlarımızı yapabileceğimiz çok güzel bir etkinlik oldu. Biz çok memnun kaldık. İnşallah daha güzelleri de gelir.
Genelde bu tip etkinliklerden çok verim alamıyoruz ama bu etkinlik hiç beklediğimiz gibi olmadı. Yani benim beklediğim gibi olmadı. Tasarım yaptığım ürünleri satmaya çalıştım uzun bir süre boyunca. Nasıl satılacağını, ne yapmam gerektiğini anladım bu etkinlikte.
Tekrar peki gir- başlamayı, girişmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii tekrar girmeyi düşünmesem buraya gelmezdim zaten.
Yani ekosistemin aslında zaten bir sürü halkası var. İşte lojistiği var, digital marketingi var, ödeme sistemleri var. Hepsine cevap bulabileceği bir yer burası. Herkes zaten teker teker e, hiç geride tutmadan, bilgiyi kendine saklamadan paylaşıyor. Bence çok keyifli. Özellikle e-ticarete başlamak isteyenler için ya da başlamış olan ama kendini geliştirmek isteyenler için harika bir etkinlik.